Benim. Arabanın oraya yok.
Evet çocuklar, ne oynayacaksınız?
Saklambaç Hira.
Gel buraya Hira. Hira.
Hira oraya.
O zaman arabanın orada ebe ol. Hadi.
Hira hadi say.
Hadi bakalım. Say şimdi ona kadar. Muhammed, nereye gideceksin saklan? Hadi oraya saklan. Hadi saklan. Tamam, çıkma oradan. Hadi bakalım, bul şimdi abini, nerede? Dur bekle, araba geliyor. Bekle. Hadi bul bakalım. Şu an soğuk. Soğuk, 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 soğuk. <laughs> Evet, sıcak, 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 ılık böyle. Nereye gidiyor? <laughs> Kızım boş yerde nasıl aramayı düşünüyorsun abini? Şöyle bu taraflara falan baksana. Hadi bakalım, sıcaklaştı. Sıcaklaştı, sıcaklaştı. Sıcak, sıcak, sıcak. <laughs> Muhammed sen. Buldu seni Muhammed. Kim söbeleyecek? <coughs> Muhammed söbeliyor seni. Koş. Ne kopardın? Şobe şobe. Hadi sen yum. <coughs> Hira. Aynı yere saklanma. Git öbür arabanın arkasına saklan. Koş. Koş. Yavaş yavaş yavaş. Ama yavaş say. Yavaş say. Bir daha say. Hadi bakalım. Hadi gel bulalım Hira'yı. Bulalım gel. Hadi bakalım.
Ay soğuk mu?
O soğuk tabii.
Neredesin?
Minik fare niye çıkıyor? <laughs> Söbele Muhammed. Söbe söbe söbe. <clears throat> Tamam dur ya, yavaş koşma, düşersin bak. Hiracığım bak köpekler var orada, bu tarafa gidelim hadi gelin. Gelin hadi bizim binanın önüne gidelim gelin. Hangisi bizim bina Muhammed? Neresi? Orası mı? Tamam ama bina olarak hangisi? <laughs> Evet.
Oraya mı gideceğiz? Yani?
Onun önünde durun. Çabuk, motor geliyor. Tamam hadi o zaman bir el sallayın. Bay bay yapın.
Ama gitmeyelim hemen.
Eve gitmeyeceğiz anneciğim, yine oynayacaksınız burada. Hadi görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz.
<laughs>
Artık